Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün eFootball'da ikinci gün ve kadroyu güçlendiriyoruz. Günlük ödülleri alalım. Şimdi gol olduya geçeceğiz, buradan da ödül almak gerek. Ve atamadık, neyse az da olsa bir şey kazandık. Şimdi takıma girek, oyuncuları koyak, yedekte olanlar eğer birinci bölümünü kaçırdıysan ve serinin devam etmesini istiyorsan takip etmen gerekiyor ve kanalıma abone ol ki daha uzun videolar izleyebilirsin. Ve şimdi top açılımı yapalım. Ve şimdi oyuncumuzu kadromuza koyak. Ve bitti, diğer bölümler için takipte kalın.